Şu an ocağımıza su koyduk. Şöyle bir 5 bardak su bardağıyla diyelim. Biraz fazla olacak. Birazını öncelikle almak istiyorum içerisinde. Çok az. Suyumuzun içerisine biraz yağ koyduk arkadaşlar. Hamurumuz güzelce pişsin diye. Görüyorsunuz. Şimdi unumuzu azar azar ilave edelim. Bir yandan da karıştıralım. Altını ocağımızın kısalım biraz artık arkadaşlar. Biraz daha. Ocağımızın altını kıstık hafif ve hamurumuzu bir karıştıralım. Evet, suyu biraz koymak gerekecek. Altı tutmasın. Aldığımız o sıcak sudan hafif ilave ettik. Kalan suyumuzu ilave edelim ki pişsin. Şimdi arkadaşlar içerisinde neler var? Suyumuzu ocağa koyduk. Kaynayan suyumuzun içerisine biraz yağ ekledik. Çok az bir tuz attık arkadaşlar. Biraz yorucu olacak arkadaşlar. Çünkü pişmesi gerekiyor. Bunu kimler yapıyormuş arkadaşlar? Çok eskiden hala köylerde yapan var. Çok eskiden bu hamuru pişirip kölelere yediriyorlarmış veya köylüler arkadaşlar bunu mutlaka tatlı niyetine pişirip tüketiyorlarmış. Biz nereden biliyoruz? Biz de çocukluğumuzdan biliyoruz. Dibini tutturmayalım. Şöylece karıştıra karıştıra dibini karıştıralım.
Çok zor şekilde karışıyor. Onun için biraz güç istiyor. Şöylece gördüğünüz gibi değerli takipçilerim, görüyorsunuz. Hamur sert bir hamur olacak. Bu şekilde. Şöylece hafifçe karıştıralım gücümüzün yettiği kadar. Siz daha az yaparak deneyebilirsiniz. Çok zor bir şekilde karıştırılıyor. Nasıl zor oluyor inanırsınız. Güç isteyen bir uğraş. Hamuru karıştırmak çok zor. Sert bir hamur. Üstelik ocakta. Pişmesi için birazcık böyle ağır kısık ateşte hafif hafif pişirmeye. Zaten sıcak suda un saldık. Sıcak suyla zaten un pişmek üzereydi. Şimdi biraz da ocakta bu şekilde hamuru pişireceğiz. Şöyle yayalım ki hamur kendi kendine, kendi sıcaklığında pişsin. Nasıl bir tatlı olacak bakalım arkadaşlar. Nasıl bir şekil olacak sizlerle beraber yapacağız. Görüyorsunuz kaşıkta hamur soğuyacak bu hamur arkadaşlar, bir de soğuduktan sonra çok güzel bir şekil alacaktır. Evet, şöylece altı tutmasın diye alttan alttan karıştıralım. Değerli takipçilerim, gördüğünüz gibi köleleri bu şekilde bu hamuru mutlaka yaparlarmış ve köleler tok tutsun diye galiba hem tatlı hem yemek hepsi bir arada. Köylünün eskiden yediği tatlı arkadaşlar.
İçerisine bir kaşık yağ koyarak da hamurun toparlanmasını sağlayalım. Tenceremize fazla yapışmasın diye bir kaşık yağ ilave ettik. Gördüğünüz gibi hamur toparlandı. Tencerede hiç gördüğünüz gibi arkadaşlar hamur kalmadı ve artık tutmuyor tenceremiz hamuru. Ve hamuru hiçbir şekilde karartma, yanma yapmadan pişirdik. Köle hamurunun pişirme şekli arkadaşlar bu şekilde olmalı. Erkan Davulcu kardeşimizin de videolarında defalarca izledim ve kendisine buradan annelerine selam ve saygılarımı sunuyorum. Erkan Davulcu'nun başlarda yaptıkları biraz daha yumuşak oluyordu. Annelerine saygılarımı sunuyorum buradan kendilerine. Hamuru bu şekilde, köle hamurunun bu şekilde olması gerekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaşıkta da hamur artık kalmıyor. Tencere de aynı şekilde. Hamuru tutmayacak tenceremiz. İyi bir şekilde karıştırmak gerekiyor. Hamuru bu şekilde güç isteyen bir karışım olmalı. Ben biraz daha pişirdim. Durduracaktım aslında videoyu. Soğumaya alacaktım hamurumu. Ama daha iyi pişsin diye görüyorsunuz. Hamur artık arkadaşlar şu şekil oldu. Bakın kendisi bile koptu. Bir sanki pişmiş ekmeğe yakın oldu arkadaşlar. Şimdi soğumaya alacağım hamurumu. Görüyorsunuz yere tutan hamur bile tekrar geri geliyor. Daha fazla hamuru kavurursak da yanar belki. Şimdi biz hamurumuzu karartmadan, sarartmadan alacağız arkadaşlar. Evet, hamuru soğumaya alalım. Artık tencerede hiç hamur tutmuyor. Görüyorsunuz, hamur bu şekilde tutmaması lazım. Eğer ki düzgün bir şekilde hamurumuzun piştiğini emin olamıyorsak arkadaşlar, bu şekilde tencereye nasıl yapıştırmadan bu hamuru bu şekilde pişirdik arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın. Kaşıkta bile durmuyor artık. Hamur pişti demektir. Tencerede ne varsa hepsini toparlayıp alıyor arkadaşlar artık.
Çok güzel oldu şu an. Tencerenin dibini sizlere daha iyi gösterebilmek için gördüğünüz gibi hamuru şöyle aldığımızda alttaki gördüğünüz gibi tencere artık hamuru hiç tutmuyor. Bakın, tutmayan bir hamur elde ettik. Kenarları da aynı şekilde yanmıyor. Hamur çok güzel toparlandı. Şu şekilde arkadaşlar hamuru pişirdik. Dediğim gibi zahmetli, tabii ki biraz güç isteyen bir iş. Şöylece bakalım. Buradan Erkan Davulcu kardeşim bakalım bir bize karşıdan bir cevap verecek mi? Annelerine buradan saygı ve selamlarımı sunuyorum. Eşi Güler Hanım'a da. Bakın arkadaşlar, tencerenin dibini görüyorsunuz. Hiçbir şekilde artık hamur dibe yapışmıyor. Bakın. Sadece tutan her hamur geri geliyor. Aynı şekilde kaşığımız da aynı şekilde oldu. Şöyle bekletsek bile arkadaşlar hamur geri gelecektir. Bakın şimdi hamuru şimdi çevirelim. Bakın arkadaşlar, hamur geri geldi. Ocağımız aslında açık, altı çok fazla hararetli olmasa da normal bir şekilde açık arkadaşlar. Her tencereye değen yeri tekrar geri geliyor hamurumuz. Hamurumuz gerçekten çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi soğumaya alacağım arkadaşlar. Dediğim gibi hamurumuz piştikten sonra elimizi yakmayacak şekilde soğuması gerekiyor. Yağımız kızmadan üzerine pekmezimizi ilave edelim. Şeker yerine pekmez koyacağız. Şöylece ikisini beraber kaynatacağız biraz. Biraz daha pekmez ilave edelim.
Hamurumuzu görüyorsunuz artık hiç ele yapışma falan yok. Şöylece alıyoruz elimize ve hamurumuzu istediğimiz şekilde verebiliyoruz. Şu şekilde hamurlarımızın büyüklüğünü küçüklüğünü siz karar verin. Birbirine artık yapışmayacaktır. Pişmiş bir hamur. Daha iyice soğumamış. Soğuduktan sonra çok güzel bir şekil alacaktır. Pekmez de iç içe girdikten sonra namı diğer hosos veya arkadaşlar köle hamuru. Görüyorsunuz arkadaşlar köle hamuru. Hepsini yapmayacağım ben. Yarısını bırakacağım. Daha bunu bir öncelikle denedikten sonra diğerlerini de yapacağız arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz elimi falan hiç artık yapışma falan yok. Ekmek doğrar gibi, tıpkı helva gibi arkadaşlar, bildiğiniz helva. Diyeceksiniz ki hamur değil mi? Değil arkadaşlar. Çok pişti. Helvayı nasıl tüketiyorsanız bu da bu şekilde çok güzel bir tatlı olacaktır. İçerisinde şeker olmayan bir tatlımız olacak arkadaşlar. Tabağımız biraz daha büyük olsaydı hepsini de alabilirdi.
Sıkıştırmadan hamurumuzu, daha iyice soğumamış bir hamur var şu an elimde. Daha geniş bir tabağa dökmek istiyorum. Evet, şöyle tabağımı değiştirdim. Arkadaşlar, hamuru tepsiye almaya karar verdim. Şöylece yayayım ki daha iyi çeksin. Ve hamurun tamamını bildiğiniz helva arkadaşlar. Un helvası gibi pişirdik. Sadece içerisinde tatlandırıcısı yok. Şimdi tatlandırıcısının yerine pekmezle tatlandıracağız arkadaşlar. İçerisine pişirirken biraz yağ koyduk biliyorsunuz suyun içerisine. Şöylece hamurumuz tamam. Gördüğünüz gibi pekmezimizi yağla beraber ocakta iyice pişirdik. İkisi beraber çok güzel bir kıvam buldu. Tatlandırıcı olaraktan şimdi pekmezimizi hamurumuzla beraber buluşturacağız arkadaşlar. Şimdi şöylece gezdirelim hamurumuzun üzerine. Şöyle biraz koyayım, elim ağrımasın. 2-3 saat bekleyecek arkadaşlar. Tabii daha fazla da bekletebilirsiniz. Soğuk bir ortamda pekmezle hamur iyice birbirine girecek ve bir harmanlayıp karıştıracağım. Ve arkadaşlar tatlı niyetine çok güzel bir lezzet, şekersiz bir lezzet arkadaşlar. Şekerden uzak duran arkadaşlar bilhassa şöyle şimdi karıştırdıktan sonra hepsi kıvama bulacaktır. Tepsinin dibi siyah olduğu için arkadaşlar tam pekmezi göremiyor olabilirsiniz. Tabii ki o soğuduktan sonra sizlerle beraber tekrar çekeceğim.